Kudret, nerede kaldı bunlar? Bak, kaç saat oldu yoklar. Eğer benden bir şey saklıyorsan...
Ben şimdiye kadar senden ne sakladım İsmail? Beni başkasıyla bir tutma. Gelirler birazdan. Cennet Hanım kızıyla hasret gidermeye doyamamıştır bir türlü, ondan gecikmişlerdir. Sen de öyle dört dönüp heder etme kendini.
Ana. Ha, söyle kızım. Babam, babamın haberi var mı benden? Beni görünce kızmasın.
Sen hiç meraklanma kızım. Ben İsmail'le usulünce konuşurum. Hal, vaziyet bu ahvaldeyken seni öyle bilmedik tanımadık ellere koyamazdık. Babam beni dinler. Korkma sen. Rahat ol.
Al. Sen... Ne olur Deniz. Onu bir tek sen çıkarırsın oradan.
Tamam, tamam Zeliha ağlama lütfen. Şu fakslar bir gelsin bakalım. Heh, evraklar geldi galiba. Evet Hande. Hı hı. Avukat görüşmesi bugün müymüş? Cezaevi savcılığından bunu bir öğrensene. Ben şimdi Pelin'in ofisindeyim. Eğer bugünse hemen haber ver bana. Ben buradan çıkıp direkt cezaevine geçeceğim. Tamam. Hadi görüşürüz.
Kurtaracaksın onu değil mi?
Elimden geleni yapacağım Zeliha. Ama hakim tutuklu yargılanmasına karar vermiş. Yani Berat duruşma gününe kadar içeride yatacak.
Deniz ne yapacağız peki?
Ya, mutlaka yapacak bir şeyler vardır. Öyle değil mi Deniz?
Bu sefer durum biraz ciddi arkadaşlar.
Peki ben onu... Biz onu ne zaman görebiliriz?
Eğer avukat görüş günü bugünse ben hemen gidip görüşeceğim Zeliha.
Ben de gelsem.
Zeliha yani gel gelmesin ama senin görüşebilmen pek mümkün değil, söyleyeyim onu.
Olsun. Belki bir faydam dokunur. Lütfen Deniz.
Ya bir zararı olmaz en azından Denizciğim.
Eve geç kalmak yok ama.
Hayat yalnız kalmasın.
Tamam abi.
Tamam o zaman haber gelsin hemen çıkalım.
Tamam.
Deniz, sen bırakırsın Zeliha'yı artık.
Tamam bırakırım.
Ben de kafeye gideyim. Biraz işler var da.
Kaç gündür hastahane köşelerinde üşüttü herhal kızım. Eve gidelim, sıcak bir çorba içsin. Hiçbir şey kalmaz, korkma.
İyi misin kızım? Ha? Ne oldu?
Anayım.
Araba mı tuttu seni?
Yok anayım.
Hadi geç, üşüyeceksin. Geç kızım. Geç.
Gel kızım.